Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama çarpmalara çalışacağız. Örnekler burada var, böyle örnek. Şimdi bunlardan 3 çarpı burayı kapatıyoruz ilk önce. Orası kapalı düşünüyoruz. Burası 2 çarpı 3 6 oluyor. Bu 2 kere 2 4 olduğuna göre şimdi zaten 1 kere 23 23 oluyor. Bunu bir kaydırıyoruz. Buraya yazarsak sonuç başka çıkar. 23 yazıyoruz. Şimdi bunu toplama yapıyoruz. Bunu topluyoruz. Şunu 6 yapıyoruz. Altında hiçbir şey olmadığı için. Bundan toplamıyoruz. Bundan 6 indiriyoruz. 7 yapıyoruz altında toplarsak. Burası da yine olmadığı için elde falan 2 yine. Şimdi gelelim ikinci. Burası zaten 1 1 olduğu için 32. 32. Şurası da 32 olacak. Ama böyle sakın yazmayın. Şuraya yazmayın. 32 yazmayın. Şöyle yazacaksınız. Yine şuraya toplama yapıyoruz. 2 5 3 elde olmadığı için böyle. Şimdi 2 çarpı 5 10 0'ı elde var 1 4 5 oluyor. 25'i buraya yazıyoruz. 5 topluyoruz. 0 yine elde var 1 3 300. Şimdi 0 ile 3 çarpılırsa 0 9 3 çarpı 9. Şimdi 30 oluyor direkt yine. Çarparsak 1 çarpı 30. Şimdi 90'ı 0'ını indiriyoruz 0'ını. Sonra 9'dan 0 topluyoruz 9. 3 de şey olduğu için, boş olduğu için 3 yazıyoruz. Şimdi 2 çarpı 5 0 elde var 1 8 9. Şimdi 45'i de yazıyoruz. Topluyoruz şimdi. 0 elde yok. Şimdi burada eldeli oluyor. Elde 14'ün 4 elde var 1. Şimdi burada 5 5 oluyor 5. 1 ekliyoruz 5. Şimdi 38 oluyor birden çarptığımıza göre. Hemen böyle pratik yapın. İlla böyle çarpmayın. Şimdi hemen 8 16 elde var 1 6 7. Topluyoruz. 8 9 topladığımıza göre şunu yine toplamayın şundan. 9 7. Elde olmadığı için eklemiyoruz. Şimdi 4 kere 5 20'nin 0'ı elde var 2. 12 2 eklersek 14. Şimdi 14 yazıyoruz. Hiç uğraşmayın. Şimdi bundan 0 elde var 1. Şimdi bundan 6 oluyor. Elde olduğu için 7. Şimdi bu topluyoruz. Bu 0 buraya geliyor yine. Sadece böyle oluyor. 4. Bunu da topluyoruz. 8.
6 12'nin ikisi elde var 1 6 7. Bu kapalı olduğu için şimdi bunu kapatıyoruz. 12'nin yine ikisi 6 7. Aynı cevap. Bunların ikisi aynı olursa yukarıdaki de aynı olursa şey oluyor. Aynı. Bunların ikisi aynı oluyor. Topluyoruz. 2 9 7 792. Şimdi yine 4 kere 5 20'nin 0'ı elde var 2 8 10 yazıyoruz direkt. 15 oluyor. 15'in 5'i elde var 1 6 7. Şimdi bundan topluyoruz. 0. Şimdi 5 elde olmadığı için 5'i direkt yazıyoruz. 8. Bu kadar arkadaşlar. Pratik böyle. Siz de çalışmak isterseniz buradan tekrar bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Pratik şeyler istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.